Espressolarımız oluyor. Gördüğün gibi Sevalcığım, biz seninle burada logulaga yaparken espressoları makine pişiriyor. Biz pişirmiyoruz. Biz seninle hep aynı şeyleri mi konuşuyoruz acaba? Hep aynı şeyleri mi yaşıyoruz? Niye bana öyle geliyor? Galiba senin yüzünden öyle geliyor. Bak, bu bilgiyi sana son verişim. Bundan sonra seninle böyle bir şey konuşmayacağım. Oldu mu Sevalcığım? Ben yabancı değilim. Erman abin yabancı değil. Biz seni ayıplamayız, yadırgalamayız. Ver. Sevalcığım, öncelikle ben sana çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bir küçücük tatsızlık sebebiyle Erman abinle öyle aramızda bir şey geçmişti. Hışımlı bir olay. O yüzden ben biraz hayati tehlikem var diye ürktüm. Sen de bana çok yardımcı oldun içeride. Koluna girmeme bile izin verdin. Çok teşekkür ederim canım.
Rica ederim.
İkinci ricam da senin için. Sevalcığım, lütfen şu televizyonu biraz daha fazla em. Bak, bizimkisi tüplü olmasına rağmen bizim seviyemizi görüyorsun. Sizinkisi bir de plazma. Ben aradaki farkı tahmin bile edemiyorum. Lütfen Sevalcığım.
Şimdi Gökhan'ım, pratik bilgilerden önce sana aletimizle ilgili teknik bilgiler aktarmak isterim.
Buyur abi, dinliyorum ben seni.
Yalnız öyle boş dinlemeyle olmaz. Yani biraz böyle efor göstermen lazım. Yani ne bileyim, eline kağıt kalem alman lazım. Ne demişler? Akılda kalmaz, kağıtta kalır.
Doğru, doğru, çok haklısın abi.
Arkanda kağıt kalem var, al getir bakayım.
Ah tamam. Ah. Evet, aldım.
Şimdi söylediklerimi dikkatli dinleyeceksin ki birazdan seni sınava tabi tutacağım.
Sınava mı?
Ya ne sandın oğlum? Sen anlamıyorsun galiba benim dediklerimi. Müzik ciddi bir iştir Gökhan. Bak ben fedakar bir öğretmenim. Fakat beni sinirlendirdiğin zaman cinnet geçirmiş gibi oluyorum. Yani lütfen sinirlendirme, zaten bununla kafam... Ya siz gelmeden önce birbirimize girdik ya.
Ben biraz fark ettim ama çok...
Ya şu kafamı bir kokla. Gördün mü abi? Ne kokuyor?
Aslında hoş, aromalı bir koku var ama ben ilk defa böyle bir koku duydum senden. O yüzden az önce de...
Ben niye kendi kafama böyle bir aramalı arayayım ya? Aramalı ne demek yani?
Aromalı dediğin şey böyle hafif kokan, hani çilekli falan farklı şeyler oluyor.
Olmaz Gökhan, bizi ters... Ben ter kokmak istiyorum. Anlatabildim mi?
Her zaman alıyorum o kokuyu da bunu ilk defa bir...
Olmaz. Devam edelim şimdi. Nerede kalmıştık? Nerede kalmıştık? Dedim ki müzik ciddi bir iştir. Ne dedim ben en son?
Ben not al da ben sınava tabi tutacağım demiştim ama...
Ha tamam, sınava tabi. Aa, müzik ciddi bir iştir Gökhan. Karşı çıkıyorsun.
Çıkmıyorum, ben hazır ve nazır bir şekilde bir...
Tamam, güzel. Şimdi sinirini ölçüyorum ki şey olmasın diye. Evet.
Bekliyorum abi seni.
Gökhan'cığım, orkumuzdaki en önemli kurallardan bir tanesi introdur. Mesela intro nedir? Onu not alalım, introdur diye.
Intro nedir?
I, I, N, T, R, O.
Intro nedir?
Yani Iğdır, Niğde, Trabzon, Rize, Ordu. Açılımı o.
Anladım, yazdım zaten Erman abi.
Tamam. Intro. Intro, Accompaniment sistem ve selex, volis selex, efektis, orkestraistis, rol bas, autobas diye ayrılır. Yani bu ana kurallar 4 tane eşit miktara dağılırlar. Fakat bunların arasında çok önemli olan introdur. Introya geçiyoruz. Birinci intro. Yaz oraya.
Birinci intro. Yaz.
Ne dedim en son?
Birinci intro dedin abi, onu yaz oraya dedin bir de.
Aferin. Aferin. Öğrenciliğine adama yalnız oğlum öyle konuşma. Hazırız.
Teşekkür ederim.
Bakın. Bu mesela düğün salonlarında, diyelim ki düğün salonlarında başladığın zaman hani millet coşuyor böyle ay huy falan, ellerine mendil alanlar falan filan. O esnada girecek kadınları ve erkekleri, göbekli insanları oynatıp göbeğini eritme babında hani böyle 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 böyle, anlatabildim mi?
Evet, ben daha önce sizin bir düğününüze gelmiştim, oradan hatırlıyorum zaten o sahneleri, evet.
Evet. Aradın hemen girmen lazım. Anladın mı?
Evet.
İnceden ve şeyden. Aferin, bunlar önemlidir. Onları not al.
Hemen girmek lazım.
Gökhan'cığım, aletimizin adı orktur. Yalnız bunu İngilizce'de şurada görüldüğü gibi street organ diye kullanırlar. Fakat biz böyle şeyleri mütazip olarak tabii ki yani Türk insanı olarak kabul etmiyoruz. Neden? Nedenini soruyorum. Not al. Çünkü çolukla çocuk bu tür şeyleri dinledikleri için yanlış anlaşılmasın. Hani bir şeyi ifademizde yanlış anlatmayalım diye söylemiyoruz.
Kesinlikle çok haklısın abi, not ediyorum buraya ya.
Tabii. Gidelim onu. Bir de ork dediğin anda güzel çıkıyor yani. Ork de bakayım bir.
O ork.
Evet, güzel oluyor.
Yarcan.
Efendim?
Bu kıyafetler, şortlar, ayakkabılar kimin?
Onlar bizim... Ah! Pasaklı seni. Onlar bizim Süpo'nun kıyafetleri. Eşek Süpo'su. Pasaklı bu çocuk ya, pasaklı. Dağıtıyor böyle. Hep ben kıçını temizleyeceğim. Hep ben kıçını toparlayacağım. Yeter ya. Yeter.
Yarcan, ne saçmalıyorsun sen? Bunların hepsi kadın kıyafetleri. Süpo ne yapsın kadın kıyafetleriyle ya?
Evet. Süpo ne yapsın kadın kıyafetlerini? Ben de senin gibi şok oldum Süpo ile ilgili bu çarpıcı gerçeği öğrendiğimde ve aynı soruyu sordum. Süpo ne yapsın bu kadın kıyafetleriyle?
Neymiş o çarpıcı gerçek Yarcan?
Ah. Kusura bakma Süpo. Bunu itiraf edeceğim. Aşkım.
Bizim Süpo meğerse kadınmış. Ya hepimizi yıllardır kandırdı bu adam. Erkeğim erkeğim diye sadece taklit yapıyordu. Bunların hepsini giydi bu adam. Hepsini. Yıllardır. Hani bazen konuşurken kırıtıyor ya. Hani dudaklarını çıkartıyor böyle. Ne oluyor abi, ne oluyor? Böyle konuşuyor. Ne oluyor abi, ne oluyor? Kadın gibi dudakları çıkıyor öne. İşte o kadınlığından dolayı. Bu hiçbir şey değil. Sen bir de bunu pizzacıda göreceksin. Müşteriyle olan diyalogları. Az kalsın var ya kesecektim boğazını. Zor zapt ettim kendimi. Ama işte güneş balçıkla sıvanmıyor. Bugün gerçek açığa çıktı.
Espressolarımız hazır.
Elinize sağlık.
Heh. Sevalcığım, dikkat ettin mi? Tarih teşekkürden ibaret. Yine aynı şeyleri yaşıyoruz. Ben yine sana çeyizlik porsenellerimi çıkardım. Aman diyeyim ha. Biz önce kendi espressolarımızı içelim, ondan sonra beylerimizinkisini götürürüz.
Bence de. Elinize sağlık Abiye Hanımcığım.
Sevalcığım biz seninle ne konuştuk? Bitti artık, ben sana hiçbir şey söylemiyorum. Ama son kez ben yapmadım bunu, makine yaptı.
İyi de yani keki böreği de fırın yapıyor ama onu pişirene eline sağlık diyoruz.
Evlilik nasıl gidiyor Sevalcığım, anlat bakalım biraz.
Vallahi yani nasıl gitsin? İyi işte. İyi.
Aa Seval, ne kadar coşkudan ve gönençten uzak bir cevap bu böyle. Yoksa Gökhan'la aranızda bazı sorunlar mı gül yüzüne çıktı?
Yani böyle işte ne bileyim her evlilikte olduğu gibi bizim de aramızda bazen bazı sorunlar oluyor.
Ama şimdi tabii Gökhan da haklı. Yani sana da katlanması çok zor. Bir yerde.
Ama Allah'tan evlilik terapisine gidiyoruz da sorunlarımızı anında çözüyoruz.
Güzel not alıyorsun değil mi?
Alıyorum, evet.
Oğlum ne kötü yazın var lan Arapça gibi. Bu ne? Adam gibi yazsana.
Biraz hızlı yazıyorum tam anlamak için.
Olmaz, olmaz. Bunları ciddiye alman lazım Gökhan. Bak terden ölüyorum ben ya.
Ama ben okuyabiliyorum Erman abi, sinirlenmene gerek yok.
Ya.
Belki sen okuyamıyorsun ama ben okuyorum yani. Rahat ol lütfen.
Tamam şimdi şey yaptırma beni. Şimdi bu tarafa bakıyoruz. Aletimizin bu tarafına indiğimiz zaman bu taraf böyle kara kalıyor. Kapkara kalıyor. Buraya indiğimiz zaman bir siyahlık, bir beyazlık hissediyorsun. Bunlar klavyemizin ana başlıklarıdır. Buralarda günlük hayatımızda duyduğumuz sesler vardır. Bunun adına ne denir?
Ne denir?
Köpek denir.
Öyle mi?
Çünkü dinlemiyorsun. Evet, köpek denir. Dinlemiyorsun. Bak beni... Bak Gökhan, ben derslerde çok sinirli bir adam. Bak elime titriyor. Neden? Çünkü derslerde sinirliyimdir. Bunun adına nota denir.
Ben hayalimdeki alet bu dedim abi. Ben dinliyorum gayet şu anda sadece seni dinliyorum.
Tamam, dinle, dinle. Hayalindeki alet buysa dinle. Notayı sana teker teker anlatıyorum. Bu ne? Do. Do ile çıkıyorsun. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Do'ya geldiğin anda tekrar kilitleniyor. Yani ulaşım gibi düşün. Hani uçak inerken binerken aynı sesi çıkartır ya. Do'dayken de aynı sesi vermek zorundasın. Tamam.
Çok güzel, tebrik ediyorum gerçekten çok hoş bir ses çıkarttınız.
Ne yazıyorsun oğlum sen ya? Ver bakayım şunu bir dakika.
Ben bunu...
Bu ne oğlum?
Abi ben onu anlıyorum. Benim hani ilkokuldan beri bir metodum vardır. Böyle kısa şekilde yazarım. O yüzden sen anlamıyorsun ama ben hepsini anlıyorum yani şu an yazdıklarımın hepsi beynimde işlemiş durumda.
Anlıyorsun.
Anlıyorum tabii yani yazdığım şeyi tabii ki anlıyorum.
Anlıyorsun, tamam. O zaman sen söyle Gökhan'ım, gel bakayım. Ne anladıysan onu şey yap.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Ben seni anlıyorum ama inan benim sesim o kadar güzel değil. O yüzden söyleyemeyeyim. Söylemeyeyim. Teşekkür ederim.
Gökhan'cığım. Bak benim ciddiyetimin farkına varmıyorsun galiba. Önemli olan ses değildir. Kulaktır. Yani senin kulağının dikkatine bakmak istiyorum fakat hiç dikkatli davranmıyorsun bana. Vallahi bırakır giderim bak. Bak Allah belamı versin bırakır giderim.
Tamam, tamam sakin ol. Tamam söyleyeceğim Erman abicim. Evet. Siz do sesini verirseniz ben tam duyayım. Benim kulağım aslında çok iyidir. O yüzden tam do sesini alabilir miyim?
Do'ya gelelim. Do.
Do, do,
Gökhan'ım bak.
do.
Do. Hep bir daha ikimiz R'ye getireceksin. Mesela D derken D, Davut. Davut de bakayım bir.
Davut, Davut, da, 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 Davut, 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 do,
Davut ama böyle sosyetik değil yani. Öyle kibarca değil. Davut diyeceksin. Do diye. Güzel, güzel. Do.
do.
Aferin, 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 aferin. Güzel, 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 güzel. Olacak, olacak. Yani hissediyorum ki insan çalışmayla her şeyi yapabilir. Şimdi şu bölümümüzde bak dikkatli bakarsan bu stilizer bölümüdür. Yani sen burada orku çalar iken canlanman lazım. Mesela slow okudun. Bana dedin ki beni benden alırsan dedin, gittim mesela arkasından canlı bağlaman lazım. Canlı hareketli insanlar gelsinler böyle hayda haydi Mehmet haydi Ahmet sen de gel falan diye böyle. O esnadayken alttan ses geliyor ya otomatik olarak, onlar bunlar bak. Bak. Stilizer bölümüdür. Buralardan açalım biraz seslerimizi. Dikkatli bakarsan. Bakıyorsun bak. Bak.
Bu mesela şöyle bir fıkra anlattı. Ya da şu. Anladın mı yani komiklik babında?
<laughs> Evet. İşin püf noktalarını yavaş yavaş kavruyorum.
Evet, aradan bu geliyor. Buralardan böyle artık da nay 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 gibi ifadeleri alıyorsun, kullanıyorsun. Bu kadar. Tamam, buralara kadar anladık değil mi Gökhan'ım? Anlıyorsun değil mi?
Anladım, gayet iyi anladım abi.
Anlamıyorsun. Anlamıyorsun! Gökhan'ım beni anlamıyorsun. Sana yarım saattir not et diyorum, etmiyorsun. Ben önemli olan derste ciddiyettir. Bunu görüyor musun?
Görüyorum ve hemen not ediyorum. Derste önemli olan ciddiyettir. Tamam abi.
Tamam, konsantreni de bozmamak için korkmaman lazım. Tamam, özür dilerim. Ben de biraz sinirli bir yapıya sahibim. Neyse, şimdi o zaman hemen bir intro ile şeyimize geçelim, hareket diye. Mesela şu kalça bölümüne ver şurayı, ver şurayı, şuradan çıkar şöyle. Çıkardın, basıyorum. Bak, gördün mü nasıl geliyor bak. Leblebi koydum tasa kız annem, doldurdum basa basa kız anne. Sen de oyna ki kadınlar sevsinler. Doldurdum basa basa kız anne.